Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yoğunluk kulesi deneyi yapacağız. Malzemelerimiz bal, deterjan, renkli su, yağ ve nar ekşisi. Şimdi bunları yavaş yavaş dökeceğim. Evet, şimdi malzemelerimizi döktük. Gördüğünüz gibi bütün malzemeleri sırayla döktük. Ancak balın yoğunluğu üstteki malzemelerden daha fazla olduğu için üstteki malzemeler balın altına geçemedi. Ve fark ettiyseniz nar ekşisini en üste dökmemize rağmen yağ, su ve deterjanın altına indi. Ve bu demek oluyor ki buradaki malzemelerin nar ekşisinin yoğunluğu daha fazladır. Yoğunluk bir maddenin birim hacminin kütlesini olarak tanımlanır.